Salam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir Yemin videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Yemin dizisi üçüncü sezon çekimleri devam ediyor. Birbirinden merak dolu bölümleriyle, sürükleyici hikayesiyle herkesi ekranlara kilitleyen Yemin dizisinden gelen kamera arkası fotoğrafları sizler için topladık ve video hazırladık. Umarız beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Yemin dizisi setinde muhteşem görüntüler, özel görüntüler herkes için bir merak konusu oldu. Bakalım Cavidan Hanım konaktan kovulacak mı? Ve Emir annesini kabul edecek mi? Yoksa kovacak mı arkadaşlar? Emir'in düğünü baş tutacak mı? Emir ve Feride arasında aşk yaşanacak mı? Yoksa intikam olacak mı arkadaşlar? Bu soruların cevabını merakla beklemedeyiz. Umarız yeni bölümlerde sorularımıza cevap buluruz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.